Mustafa'nın bugünkü yaşı Efe'nin bugünkü yaşının 2 katının 3 fazlasıdır. Mustafa diyelim. Efe. Efe x dersek bu 2x artı 3. Mustafa 5 yıl sonra, 5 yıl sonra doğsaydı 5 daha küçük olacaktı. Yani 2x 5 çıkarırsak eksi 2 yaşında olacaktı. Efe 3 yıl önce doğmuş olsaydı o zaman 3 yaş daha fazla, x artı 3 yaşında olacaktı. Bunların yaşları toplamı 64 olacakmış. Bunları toplarsak 3x artı 1 64. Buradan 3x 63. X buradan 21 olacaktı. Mustafa kaç yaşındadır diyor. Buraya 21 yazarsak 21, 42, 45. Cevabımız C. Anıl, Büşra ve Canan isimli 3 arkadaş var. Üçünün 4 yıl önceki yaşları toplamı 42. O zaman şimdiki yaşları toplamını bulalım. 3 kere 4 12 yaş ekleyeceğiz buraya. Buraya 12 eklersek üçünün şimdiki yaşları toplamı 54 olarak bulunur. Büşra Anıl'ın şimdiki yaşındayken Anıl 5 yaşındaydı. Şimdi Büşra yazalım. Anıl ve Canan. Üçünün yaşları toplamı 54 olduğunu biliyoruz. Şunun yaşına X diyelim, Y diyelim, Z diyelim. Şimdi X, Y, Z'nin toplamı 54. Büşra Anıl'ın yaşındayken, Büşra Y yaşındayken hani X eksi Y yıl geriye gideceğiz. Buradan X eksi Y çıkarırsak burası 2x eksi Y olur. Yani Y'den X eksi Y çıkarırsak 2y eksi X olur. 2y eksi X olur. Bu 5'miş. 2 yıl sonraki yaşları toplamı 48'dir diyor. Buraya 6 eklersek 60 olur. Cevap yanlış. Canan şimdiki yaşı 4 olabilir diyor. Canan'ı 4 yazsak X artı Y'ye 50 kalıyor. X artı Y 50. 2y eksi X de 5'ti. Bunları toplarsak 3y 55. Buradan y tam sayı çıkmadığı için yaşlar tam sayı çıkardı. Y tam sayı çıkmadığı için bunu 4 alamıyoruz. Büşra 7 yaşında olabilir diyor. Büşra 7 yaşında olabilir. Evet. Bu 7 yaşındaysa mesela Anıl da 6 yaşında diyelim. Bu Anıl'ın yaşındayken Anıl da 5 yaşında olmuş. Bir yıl geriye gidiyor. Bir yıl geriye gidiyor. 5 yaşında olmuş olabilir. Herhangi bir problem yok. Cevabımız Ceyhan. Anne baba iki çocuktan oluşan bir aile ile ilgili doğum tarihleri ve bazı yıllardaki yaşları verilmiş. Buna göre x artı y 9'dur diyor. Şimdi şuraya baktığımız zaman 2008'den 1, 9 xy'yi çıkarırsak xy kalır. Yani 2008 eksi 1900 eksi xy diye parçaladım. Çözümleme yaptım. Eşittir xy. Buradan şurası 108 geliyor. Xy, xy, 2xy. Buradan xy ifademiz 54 geliyor. Yani şurası 54.
X artı Y 9'dur. Evet, 4, 5 daha 9 doğru. Anne babadan 9 yaş küçük ise, anne 9 yaş küçük ise, yani şurası 1954 ise bu 9 yıl geç doğmuş. 9 eklersek 1963 olur. Dolayısıyla burası 2 M'ler aynı çıkmıyor. M burada M M çıkmıyor. Dolayısıyla bu yanlış. Büyük çocuk küçük çocuktan 1 yaş büyüktür demiş. Buraya A bir tam, bunlar yaşları tam sayı olduğu için A'ya bir tam sayı değeri verelim. Mesela 5 verelim. Büyük çocuk 1983'te 5 verirsek 15 eksi 5 0 yaşında oluyor. Küçük çocukta 5 verirsek 1984 yılında 0 yaşında oluyor. O zaman 1984'te bu 1 yaşındadır. Bu da 0 yaşındadır. Dolayısıyla 1984'te büyük çocuk küçük çocuktan 1 yaş büyüktür. Yani her zaman büyük çocuk 1 yaş büyük olmak zorunda. Cevabımız 1 ve 3 Denizli.